Evet arkadaşlar. Lady ve Ayı'nın <clears throat> alanını temizledim. Bakalım kaç gün gidecek. Daha doğrusu kaç saat gidecek. Değil mi Lady? Ne oldu? Yol ver de geçeyim. Lady her yeri kazıyor, oyuyor. Kemik gömüyor. Ayının bir farkı yok zaten. Ayı da aynı. Taşların orayı kaç defa kaparttım. Yetmedi, çimento karıp <laughs> oraya beton döktük. Yine de kazıdı. Altına arkadaşlar kül serptim. Böyle temizledik. Nasıl olsa birkaç saat sonra buralardan tekrardan toprak taş çeker buraya. Değil mi Ayı? Ay kazlar nerede lan? Kazlarımız ta aşağı inmiş. Bu vatandaş arkadaşlar <laughs> üç tane su kabı koyuyoruz. Şuradan su içer en baştakinden. O kabı devirir. <laughs> Ondan sonra diğer kaba geçer. Sırayla. Bak oğlum, fazladan yemek veriyoruz diye dökmeyin. Dökmeyin diyorum. Gömmeyin. Değil mi Lady? Geliyor. Dengesiz ya. Kazlar ta aşağı inmiş. Hı hı. Nasıl ciyaklıyor.
yedi tane yumurtası vardı. Bir tanesi yumurtadan nasıl olduysa yumurta kırılmış ama ölmüş. Bak bak. Bazı arkadaşlar dedi ki erkek kazı kapart civcivlere zarar verir gibisinden de. Erkek kaz dişi kazdan daha çok yavruları kolluyor. Öndeki erkek, arkadaki siyahlı dişi oluyor arkadaşlar. Dişi kazımız. Yem verdim. Ekmek verdim. Ama ikisini de yemediler. Hep ot yiyorlar. Buradan çilek yiyorlar. Bakalım hepsini büyütebilecekler mi? Evet, havada yavaş yavaş kararıyor arkadaşlar.